Filiz? Ne oldu? Neyin var?
Ben hamileyim Cem.
Onun haberi var mı?
Söylemedim.
Neden?
Çünkü artık beni istemiyor. Her şey bitti.
Filiz? Filiz, ne oldu?
Benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Cezalısın. Çıkmayacaksın bu odadan. Seni nasıl geçerler? Hep önde olacaksın demedim mi? Ağlama. Ağladığını duymayacağım. Anladın mı beni? Ağlama diyorum sana, ağlama!
Cem? Neredesin? Cem, evde misin?
Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk. Neyse ki başka ziyaretçilerin olmamış. Kapıyı açık unutmuşsun.
Kapattığımı sanmıştım. Dalgınlık işte.
Bence daha dikkatli olmalısın.
Keşke geleceğini haber verseydin.
Haber mi verseydim?
Hı hı.
Sen gerçekten dalgınsın. Randevulaşmıştık, unuttun mu?
Tamamen aklımdan çıkmış. Kusura bakma.
İyisin değil mi?
Gayet iyiyim. Sen seslendiğinde uyukluyordum. Birden kendime gelemedim.
Önemli değil. İstediğin dosyaları getirdim.
Sağ ol.
Çıkan rapor da bu.
Sana bir şey soracağım. Bir başkasının çocuğuna babalık yapabilir miydin?
Bilmiyorum. Neden sordun?
Bir arkadaşın sevdiği kız hamile. Başka birinden. Arkadaşım ne yapacağını bilemiyor.
Çocuğun babası nerede peki?
Kızın hayatından temelli çıkıp gitmiş.
Kızı çok mu seviyor?
Çok.
Her erkeğin kaldırabileceği bir şey değil. Zor bir durum. Arkadaşının yerinde olmak istemezdim.
Olsaydın.
Herhalde kabul etmezdim. Neyse. Şu rapora bir an evvel bak da fakslayayım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.